Adım Mimoş.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, sandık var.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oynayacağız. Yanımda Muhammed var. Murat'ın hesabını çaldık ve yanımızda bonus sandık çıktı.
Çok şanslıyız. Hem de yeni modu indirenler çok iyi bilir.
Şimdi bütün elmaları aldım. Of of bedava.
Oo.
Balık varmış, yemek. Kile bulursak alırız.
Balta.
Evet, baltayı da alalım. Bunlara gerek yok. Şunu da alalım. Tohumu. Kaktüsü de alalım. Bunları belki yakarız. Bunu alalım. Mantarla bir şey olmaz. Sandığı da alalım. De. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Kır kır kır.
Arkadaşlar bu video uzun sürmesini istemiyorum.
Arkadaşlar bu video.
Amacımız ne? Söyle.
Amacımız arkadaşlar demir bulmak. O yüzden bir köy lazım bize. Ya da madeni kazacağız. Şimdi şuradan alalım. Bir tane çalışma masası lazım.
Bence Mimoş. Bence Mimoş.
Ee, bir tane ee, şimdi amacımız demir bulmak.
Şey yapalım.
Bir tane çalışma masası yapalım. Şimdi gidelim, bir tane maden bulmamız lazım arkadaşlar.
Biz bulalım gelelim.
Ee, arkadaşlar evet, biz bulup gelelim. Arkadaşlar bir tane bulduk.
Arkadaşlar bir tane maden bulduk. Ama çok karanlık.
Ama ama bu maden değil arkadaşlar. Bunu direkt ben kazmak istedim ama içinde şey su var. O yüzden burayı kazmayacağız.
Su olunca her şey sorun oluyor.
Evet. Buradan bir yer kazacağız. Şuradan kazsak iyi olur. Ama buradan su çıkar.
Bence Mimoş.
Bizim şuradan gitsek daha iyi.
Demirci bulalım bence.
Ah! Canım acıdı ya.
Şey bulursak neydi ya? Köy bulursak çok şans.
Arkadaşlar bu e, şey delmemiz de yere delmemiz de çok uzun sürer. Biz tam burayı, tam şurası güzel. Şurada bir yer gördüm.
Biz delelim.
Heh, burası güzel. Buraya delip geliyorum. Arkadaşlar evet baş, şu anda açtık. Şu anda daha yeni başladık. Şimdi amacımız demir bulmak. Demir arıyoruz. Demir bulabilirsek çok iyi olacak. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar bir dakika. Olmadı. Neyse.
Arkadaşlar demir. Biz buraları geçelim. Hemen hızlandırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz kazdık ama hala arıyoruz. Hala bir şey yok. Bir benim aklım ha, çalışma masası burada. Bir eşya yapacağım ama.
Evet arkadaşlar, biz bekliyoruz.
Şimdi bize bir tane fırın lazım. Şöyle bir tane fırın. Bir tane de taş kazma. Bize kömür lazım acilen. Ama bizim aldığımız odunlar falan var. Demir bulursak onunla şey yapabiliriz.
Evet Mimoş, doğruyu söylüyorsun hepsini. Ben bile böyle konuşamazdım iyi.
Arkadaşlar Muhammed abartıyor.
Evet, çok abarttım.
Arkadaşlar demir görürseniz söyleyin bana.
Deprem yıkıl yıkıl.
Arkadaşlar deprem deprem lan. Ah demir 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 demir. Arkadaşlar demir bulduk.
Deprem yıkıl yıkıl.
Ya tövbe tövbe arkadaşlar bu çocuğu dövün. Arkadaşlar dövmeyi istiyorsanız bu çocuğu like atın.
Like atmayanların ağzına sokacağım.
Ya arkadaşlar valla.
Deprem yıkıl yıkıl.
Evet arkadaşlar. Şimdi bizim ocak yapmamız lazım.
Evet. Ocağımız varmış. Deprem yıkıl yıkıl.
Gibi aklıma bir şey geldi. Şimdi bundan yapalım. Bir de bundan yapalım.
Deprem yıkılacak.
Buyurun. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar demirimiz arkadaşlar demirimiz oluyor.
Evet arkadaşlar, ağzımıza giriyoruz. Oo, ilk demirimiz de ve bitti.
Evet arkadaşlar. Hayır lan daha bitmedi. Bu ilk aşamaydı.
Ne?
Evet bu ilk aşamaydı.
<laughs> Çak bakalım.
Daha video beş dakika oldu. Bu ilk aşama. Tamam bir tane demir kazma yapabiliriz. Ben demir kazma. Tamamdır. Devam edelim. Tamam, elmas bulursak buna kazarız. Bize kömür lazım.
Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Muhabbet öldü.
Yanımda kardeşim de var.
Evet.
Ama onun konuşması yasak.
Evet, yasakladık bugün.
Bugünlük değil yani. Benim kanalıma girip görebilirsiniz.
Sesimi duyabilirsiniz.
Hiçbir şey göremiyorum.
Deprem yıkıldı.
Ya neden bizim ışığım yapma bir tane pusa. Şimdi demirimizi alalım.
Demir adam.
Yukarı nasıl çıkacağım?
Demir çocuk.
Aa, akşam oluyor.
Sen ne yapacaksın ikinci aşama diyorsun ya.
İkinci aşama. İkinci aşama ne biliyor musun?
Ne? İnek öldürmek.
on tane mob öldürmek.
Tamam.
on tane mob öldürmemiz lazım. Şurayı kıralım. Sandığımızı buraya koyalım.
Arkadaşlar bu Mimoş da bir sekizlik mi var mı?
Şöyle bunların hepsini şuraya koyalım. Sen gel. Sen de gir, sen de gir, sen de gir, sen de gir, sen de, sen de ve sen de. Sen kal. Sen de kal. Bunu belki bekle. Bunu alıp pişirelim.
Arkadaşlar ben Mimoş oynuyor.
Arkadaşlar.
Ben söylemeyi unuttum konu.
Tamam. Arkadaşlar şimdi gidip ama hayır, bize kılıç lazım abi. Kılıç yok. Onu unuttum.
Evet arkadaşlar. Mimoş delice oynuyorken ben de bekliyorum, izliyorum.
Balığı da pişirelim. Balık da yeriz. Onda bütün her şeyimizi fullleyelim, yemeklerimizi. Bu pişmez. Bunu, bunu koyalım.
Evet arkadaşlar, ben de sıkılıyorum şu an.
Tamam. Arkadaşlar şimdi gidip hayvan öldüreceğiz.
Eğil kalk, eğil kalk, evet.
on tane öldürmemiz lazım. Arkadaşlar hemen ben geliyorum. Arkadaşlar geri geldik. Biraz kömür kazdım. Ee, ne diyorum lan? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben içeri su içmeye gittim. Bu ne yaptıysam o da bir şey yaptı. Demin görmüşsünüzdür, ben söylemiyorum. Bu demin bu bir şey yaptı moba. Şey moda. Allah belanı. Lan bir git. Aa, gebereceğim.
Geber!
Kışt.
Hmm. Uh, gebereceğiz. Aa. Aa. Geber. Kaç kaç kaç. Yemek.
Yemek çekti ha. Tadım.
Biraz yemek.
Yemek istiyorum. Acıktım.
Gelin lan şimdi hepinizi öldüreceğim lan. Uh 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 çıkamıyorum.
Arkadaşlar Mimoş Roblox videoları çekiyor.
Uh. Lan git.
Ya
La Allah belanı versin. Creeper geldi. Patlama!
arkadaşlar
Patlama!
arkadaş
Arkadaşlar Creeper. Creeper. Lan bir git lan. Seninle mi uğraşacağım lan?
arkadaşlar birazdan
Arkadaşlar patladı burası. Neyse madenin içinde bir şey olmadı.
arkadaşlar birazdan Roblox çekeceğiz. Gizem videoları.
Yok ya arkadaşlar Roblox çekmeyeceğiz. Yalan söylüyor.
Gizem videoları çekeceğiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar gebertiyor. Aa! Öldüm. Yeniden doğ. Yeniden doğ. Nerede doğdum lan ben? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar öldük. Bay bay.
Karşıda ne önüne?
Arkadaşlar Roblox gizem videoları çekmemiz için elli like atarsanız kazanır Roblox.
Lan oğlum. Şimdi Muhammed iki kere iki kere ölürsek kaybediyoruz. Ee, koş. Zıpla zıpla çekirge. Hoplayıver çekirge. Diri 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 çekirge. Hmm, çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Hmm, çekirge. Arkadaşlar görevi, arkadaşlar bu görevi tamamlayamadık. Sonraki görevimiz elmas bulmak. Elmas bulunca bitiyor. Şimdi muhteşem hızımla kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar Kübra bana iğrenç dedi.
Arkadaşlar şey buldum.
Kübra'yı dövmek için beş like atarsanız abone olacağız.
Arkadaşlar bu saçmaladığı için neyse. Arkadaşlar şey buldum ama kazmayacağım. Gıcık oluyorum.
Ben Spiderman. Spiderman.
Arkadaşlar bu çocuğu dövmek için arkadaşlar bu çocuğu dövmek istiyorum.
<laughs>
Dövmek, dövmek istiyorum. Siz de istiyorsanız on bin lira. <laughs> Abartı. Şimdi herkes abartı diyecek. Yeah boy. Arkadaşlar lütfen yorumlara abartı yazın. Aa elmas! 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 Yes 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 yes. Yes sir. Zengin oldum, zengin oldum.
Arkadaşlar üç, dört, dört,
dört beş tane elmas çıktı.
beş.
Arkadaşlar ve yukarı çıkmam lazım.
Bravo.
Ben çıkamıyorum.
Evde. Bravo.
Arkadaşlar birazdan Subway Surf videosu benim kanalıma gelebilir. Subway Surf videosu benim kanalda izlemeyi unutmayın. Adını söyleyeyim. Mehmet Mete. Ee, ben ne yapacaktım ben? Hı.